Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız güzel dostlarım, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben sizler sayesinde gerçekten çok iyiyim arkadaşlarım. Destekleriniz ve yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun güzel ailem. Bugün terazi burcu arkadaşlarım adına bir fal kapattım. iki bin yirmi bir yılı Şubat ayı sizlere neler getirecek, bu gibi sorularınızı yanıtlamak için buradayım. E, kolektife niyet aldım. Tüm terazi burcu arkadaşlarım dinleyebilirler arkadaşlar. Yükseleniniz terazi ise ya da kendi burcunuz terazi ise dinleyebilirsiniz. Falımı baz alabilirsiniz. Ve bireysel fal bakıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi kolektife niyet alarak bakıyorum bugün. Ee, yani tüm terazi burçları adına bakacağım. Bireysel fal bakıyorum. Ee, Gözde Oztürk otuz beş otuz beş et gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ve açıklama kısmında Instagram hesabımı bıraktım. Oradan daha kolay e, ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen geri dönüş sağlarım arkadaşlar. Eğer ki şu şekilde bir soru ile gelirseniz bana, nasıl bakıyorsunuz fallarınızı? E, kim arkadaşlar işte fincan göndertirler işte. Ama ben e, WhatsApp'tan görüntülü olarak bakıyorum ve otuz ve otuz beş dakika sürüyor arkadaşlarım fallarım. E, istediğiniz kadar soru sorabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplayabilirim diyorum ve ben artık falıma geçmeye kalkıyorum. Evet, sizler dileklerinizi tutun arkadaşlarım. Ben de e, fincanınızı açayım artık. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyorum arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler çıkar sevgili terazi burcu dostlarım. Evet, sıkıntılarınızı çok güzel bir şekilde attınız. Tertemiz. Çok güzel çıkmış. Dışarıya akıtılan gözyaşlarınız var. Evet, ben artık başlıyorum falıma. Umarım güzel şeyler çıkar. Evet, şöyle göstereyim, ortaya bakın. Çok güzel bir balık. Hanenize ay doğdurmuş bir şekilde, yani hanenize ay doğacak arkadaşlar. Bir nasip var, bir kısmet var. Ee, bir para da olabilir bu. Hanenize ay doğacak. Yani sıkıntılarınızı birer birer atacaksınız artık. Evet. Bir kişi çıkmış burada, büyük bir projeye katılacak ve kafasında olan o hayalini gerçekleştirecek artık. Yani hayata geçirecek, yani planlarını, düşüncelerini hayata geçirecek artık. Tam zamanı bugün diye düşünebilir. Evet, artık tam zamanı gelmiş, güzel günlerinize girmiş bulunmaktasınız ve şu şekilde söyleyebilirim. Masa başında bir kişi çıkmış ve bu insan size çok güzel bir şekilde yardım edecek. Büyük bir proje olabilir, bir ihaleye katılmak olabilir. Yani sizin için, hayatınız için Bir adım atmak olabilir bu. Yani güzel şeylere bir adım atmak olabilir. Ee, büyük bir şey çıkmış ve bu dediğim e, planınız gerçekten çok güzel bir şekilde işleyecek ve çok güzel sonuçlar alacaksınız. Çünkü e, şöyle diyebilirim. Güzel güzel böyle çeşme çıkmış ve o çeşme akıyor. Yani bol kazançlı ve bereketli zamanınıza girmiş bulunmaktasınız. Temiz ve güzel çıkmış gerçekten. Evet, bir göz çıkmış, üzerinizde bir göz var. Bugünlerde böyle e, bunalımda, bunalımdaysanız ve sıkıntınız var ise e, bu gözlerin yüzünden olabilir. Yıldızınız düşmüşse arkadaşlarım e, bu bakımdan bu gözler böyle sizleri biraz yıpratmış olabilir. Esmer bir insanın gözü bu. İsmin içerisinde ya da soy isminde M harfi çıkmış. E, evet, size böyle iyilikle bakıyor. Yani sizi çok beğenerek bakıyor ama maşallah demeyi unutmuş büyük ihtimalle. E, bu bağlamda bir göz değmiş üzerinize. Ama e, temizleniyorsunuz, yani temize çıkacaksınız. Bu sıkıntılarınız, kasvetleriniz hepsi gidecek. E, şu anda böyle tembellik dönemine girmiş bulunmaktasınız. İş yapmak istemiyorsunuz, işe gitmek istemiyorsunuz. Sadece yalnız başınıza kalıp oturup dinlenmek istiyorsunuz. E, bunların hepsi geçecek. Bunlar gelip geçici şeyler. Allah sağlık versin inşallah. Evet, bir kişi çıkmış, e, bir beyefendi çıkmış ve oturmuş. Sadece e, borçlarını düşünüyor. Yani bir takım borçları var ve bu borçlar bir türlü e, sizi terk etmemiş yani. Hala böyle e, sizin bir kafanızın köşesinde o borçlar var. Az kalmış borçlarınız ama yine de yani o borçlar sizleri böyle rahatsız ediyor. E, diyeceğim şu ki bir toplu emanet alacaksınız elinize ve bu toplu emanet sayesinde bu e, sıkıntınızı, borçlarınızı gerçekten temizleyeceksiniz. Temiz ve ferahlı bir döneme girmiş bulunmaktasınız. Çok güzel çıkmış gerçekten. Evet, hanenizin içerisinde ya da hanenizin dışında bir kişi çıkmış ve bu insan e, şu şekilde diyebilirim size. Kendi çıkarları doğrultusunda sizinle görüşüyor. Yani e, bu insan egoist bir insan, e, kendisini düşünüyor sadece. E, bencil bir insan dediğim gibi. Ee, sizinle mesela işi bittiği zaman, yani işi bitti dediğim yanlış anlaşılmasın, maddi güç olarak da algılayın lütfen. Ee, sizinle bazı işleri bittiği zaman e, sizinle konuşmayı kesiyor. Ama size işi düştüğü zaman sizinle e, iletişimi koparmamaya çalışan bir insan bu. E, ara sıra böyle görüştüğünüz bir kişi, yani kontağınız olduğunuz, e, kontak kurduğunuz bir insan, iletişim kurduğunuz bir insan bu. E, lütfen bu insana dikkat edin, esmer bir kişi bu. Ve e, gerçekten işi düştüğü zaman size alo diyor. E, işi düşmediği zaman ise sanki sizi tanımıyormuş gibi hareketler yapıyor.
Evet, yani çıkarcı bir insan var hayatınızda, lütfen dikkat edin. Bir kişi çıkmış, e, bu insan iki arada bir derede kalmış. Yani annesi ve eşi olarak yani iki arada bir derede kalmış. E, o çekiştiriyor, o çekiştiriyor, o çekiştiriyor, o çekiştiriyor. Artık böyle iki arada bir derede kalmış. E, bu durumdan çok şikayetçi kendisi. İki tarafı da kıramıyor. E, iki tarafı da kaybetmekten korkuyor açıkçası. E, bu bağlamda da çok sıkıntıya girmiş bir insan görüyorum burada. E, lütfen bu şekilde yapmayın. E, yani kendisi gideceği yeri bilir zaten. Hani böyle çekiştirmeye gerek yok. Bir fare çıkmış. Fare normalde sıkıntı ile yorumlanır ama bu farenin üzerinde de bir kuş çıkmış. Yani e, bir haber gelecek size. Bir sıkıntı yaşayacaksınız bu haberle birlikte. E, hatta bir gözyaşı dökeceksiniz maalesef, o şekilde görüyorum. Bir kişi e, için bir gözyaşı dökeceksiniz. O kişi için gelecek yani bu haber size. Esmer bir insan çıkmış ve gerçekten e, sıkıntı yapacaksınız bu insanı ve çok kötü böyle e, bir gözyaşı dökeceksiniz. Üzülmüşsünüz çünkü üzüleceksiniz. Yani bu haber gelince size gerçekten üzüleceksiniz. Evet, hasta yatan bir kişi var ve bu hasta yatan insana üzüntü yapıyorsunuz, sıkıntı yapıyorsunuz. E, bir haber alabilirsiniz bu insandan. E, haber aldıktan sonra bir yola gideceksiniz ve bu yolda e, bazı insanlarla konuşacaksınız, bazı insanlarla karşılaşacaksınız diyebilirim. Dışarıya akıtılan gözyaşları e, hanenize ferah bir gözyaşı olarak geri dönecek. Yani şu, e, şu şekilde diyebilirim ki maddi ve manevi sıkıntılarınız gerçekten e, birer birer atmaktasınız ve e, iki bin yirmi bir yılının Şubat ayının ortalarına doğru çok güzel günler sizleri bekliyor diyebilirim. İş hayatınıza baktığımda ise e, iş hayatınızda bir e, zikzak dönemine girebilirsiniz. Yani işinizle alakalı bazı e, soru işaretleriniz olabilir kafanızda, acabalarınız olabilir. Yani şu şekilde düşünebilirsiniz. Ben başka bir işe başlasam acaba e, daha güzel bir kazanç sağlar mıyım? Çünkü burada çok yoruluyorum. Aldığım para yorgunluğuma değmiyor ve e, haneme yetmiyor gibisinden düşünce yapabilirsiniz. E, evimin bazı ihtiyaçlarını karşılayamıyorum diye düşünebilirsiniz. E, iş yerinizle alakalı kafanızda soru işaretleriniz var ve bu soru işaretleri e, aydınlan-, aydınlanacak. Ama şöyle bir şey de gördüm. Bir iş değiştirme var. Yani bu iş değiştirmeyi yaptıktan sonra çok güzel bereketli zamanlarınız gelecek. Yani bu gireceğiniz işiniz kendi e, mesleğinizle alakalı bir iş olabilir. Çok güzel bir şekilde gördüm ve e, çok güzel böyle balıklar çıkmış ardı ardına, nasipleriniz var. Bu yeni gireceğiniz işte nasipleriniz var. Çok güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış gerçekten. E, bunu söyleyebilirim size. Ve bir devlet dairesine başvuran arkadaşlarım var ise iş için. Çok güzel bir şekilde yanıt alacaksınız. Ferahlı bir şekilde yanıtınız gelecek. Ee, uzun boylu, takım elbiseli bir insan çıkmış. Bu bağlamda bu insandan bir haber alınca çok ferah yapacaksınız ve şükür edeceksiniz.
Evet, evli olan bir çiftimiz e, şu aralar çok tartışmakta. Yani e, şöyle düşünebilirsiniz. Bazı tanımadığım huyları çıktı ya da e, ben o kişiyi tanıyamamışım diye düşünebilirsiniz. Çünkü e, bu aralar değiştiğini düşünüyorsunuz. Bir ilgi azlığını düşünüyorsunuz. E, yani ilgisinin azaldığını düşünüyorsunuz, soğuduğunu düşünüyorsunuz sizden ve bu bağlamda bir telefon e, haberi yapacaksınız. Yani o kişiye bir telefon edeceksiniz. E, eve gelmesini bekleyemeyeceksiniz. O işteyken bir telefon ile e, görüşme yapacaksınız. Çünkü içiniz içinizi yiyor yani. Anlatabildim mi? Böyle hani soru işaretleri çıkmış devamlı kafanızda ve e, aydınlatmaya çalışıyorsunuz. Bir fener almışsınız elinize ve aydınlatmaya çalışıyorsunuz. Neden bu şekilde davranıyor diye. Aslında sizlik hiçbir şey, hiçbir sıkıntı yok diyebilirim. İşin yorgunluğu, işin yoğunluğu ve işin stresini maalesef ki e, evine taşıyan bazı insanlar olabilir. E, bu kişi de o insanlardan bir tanesi. Esmer uzun boylu bir insan bu. E, böyle yüzü küçük olan bir insan. E, saçlarını da şu şekilde yana doğru yapmış olan bir insan. Evet, sizin ile ilgili bir sıkıntısı yok, evliliği ile ilgili bir sıkıntısı yok ama ferahlı bir şekilde konuşmanız da var. Temiz ve güzel bir şekilde çıkmış. Maddi güce e, çok fazla bir sıkıntı görmedim. Evet, sıkıntılar var, yok değil ama çok çok fazla yok. Maddi ve manevi sıkıntılarınızı artık ayak altına almış durumdasınız. Atacaksınız yani, tek tek atacaksınız bu sıkıntılarınızı. İnşallah da atarsınız. Ee, ilişkisi uzun giden arkadaşlarım var ise aranızda. Şu şekilde bir şey söyleyebilirim. Ee, bir tarafın, yani ya sizin ya da karşı tarafın, ya partnerinizin ya da sizin e, ailesinde bir karışıklık söz konusu olabilir e, sizin açınızdan. Yani şöyle diyebilirim ki yıldızınız uyuşmuyor maalesef ki e, karşıki tarafın ailesiyle. E, evet, ayrılma görmüyorum ben burada ama biraz böyle zor dönemden geçeceksiniz. Geçmeyeceksiniz dersem yalan söylemiş olurum ve ben sizlere gerçekten yalan söylemek istemiyorum. E, sıkıntılarınız olacak, sıkıntılarınız olacak ama e, sıkıntının da arkası ferah olacak. Gerçekten bu şekilde söyleyebilirim. Hani annesi belki e, ilişkinize çok karışıyor olabilir ya da babası çok karışıyor olabilir ya da bu ilişkiye karşı olabilirler. E, yani bu seçeneklerden bir tanesi olabilir ve bu sizin canınızı sıkabilir. E, lütfen üzülmeyin ve sıkıntı yapmayın. Gerçekten hepsi düzeliyor. Evet, çok güzel bir at. Atın üzerinde de bir kelebek çıkmış. Yani e, nasip ve kısmet alıyorsunuz artık. Çok ferahlı muradınız olacak. Çok istediğiniz bir şey olacak ve müjdeli bir haberle birlikte olacak arkadaşlar. Çok güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış diyorum.
Evet, e, çok dikkatli bir şekilde baktım. Aşk ve iş hayatınıza, sağlık konularınıza değindim. Şimdi tabağınıza geçebilirim. Evet, sizler dileklerinizi tutun arkadaşlarım. E, ben de artık tabağımızı akıtmaya başlayayım. Umarım güzel şeyler çıkar. Umarım bütün dilekleriniz gerçekleşir. E, çok dikkatli bakmaya çalışıyorum. Çok detaylı bakmaya çalışıyorum. Hiçbir şey atlamamaya çalışıyorum. Umarım ki e, her şey istediğiniz gibi olur. Her şey gönlünüzce olur arkadaşlarım. Evet. Dileklerinizi tuttuysanız şu şekilde. Evet, e, dilekleriniz olacak ama biraz yavaş olacak arkadaşlar. Olmayacak dersem olmaz. Olacak. Evet, toplu toplu emanetleriniz var ve bu toplu emanetleri bekliyorsunuz aslında ve elinize geçecek bu toplu emanetler. Sıkıntılar, e, sıkıntılarınızı ve hüzünlerinizi artık arkada bırakmışsınız. Çok güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Uzakta bir insan var ve bu uzaktaki insan sizin hanenizi düşünüyor olabilir. E, temiz bir şekilde çıkmış ve oturmuş, sadece aklında fikrinde siz varsınız. E, sıkıntıları var. Evet, sıkıntılarını bir kenarıya bırakmış ama aklının büyük bir köşesinde siz varsınız diyebilirim. Hanenize almak istediğiniz bir eşya görüyorum ve bu eşya çok temiz bir şekilde evinize girecek. Ferah ve temiz bir şekilde oluyor. Bir kulak çıkmış. Çok güvendiğiniz bir insandan ihanet uğradığınıza dair bir haber alacaksınız. Ama bu sevgiliniz değil. Çok güvenirsiniz. Mesela bir arkadaşınız olur, bir dostunuz olur. Çok güvenirsiniz. <clears throat> Ama bu insandan bir ihanete uğramış olabilirsiniz. Bir hüsrana uğramış olabilirsiniz. Arkanızdan dedikodunuzu ediyor olabilir. E, farkındasınız ama tam böyle net olamamışsınız. Ama duyduktan sonra evet net olacaksınız. Çok üzüleceksiniz ama hayatınızdan da soyutlayacaksınız diyorum arkadaşlar. Temiz bir sayfa açılmış bir durumda. <clears throat> Bu temiz sayfanız gerçekten çok nasipli ve kısmetli. En doğru kararı vereceksiniz. Bir karar için böyle düşünüyorsunuz. Acaba bu kararı versem mi, vermesem mi gibisinden, ama bu kararı verince gerçekten hayatınız daha çok düzene girecek. Aşk hayatı olabilir, iş hayatı olabilir, e, sağlık durumlarınızla ilgili bir şeyler olabilir. <clears throat> Bu bağlamda e, bir karar vermek zorundasınız ve bu kararı tek başınıza vereceksiniz. E, yalnız başınıza kaldığınızda düşüneceksiniz ve gerçekten kararınızı veriyorsunuz. Ve çok akıllı, mantıklı bir karar vereceksiniz. E, hayatınızı düzelteceksiniz bu e, karardan sonra diyebilirim. Evet, e, orta yaşlı evli bir çift görüyorum burada. Ve e, bayan olan kısım maalesef ki artık bu evlilik ona e, yük gelmeye başlamış, istemiyor e, ve ayrılmayı düşünüyor olarak görüyorum. E, evet, ama şöyle bir şey de var. E, eşini düşünüyor. Düşünüyor ki e, ben eğer ki ayrılırsam ona kim bakacak diye düşünüyor. Çünkü orta yaşlısınız. Belki de emeklilik hayatınız gelmiş durumda. Ee, bazı böyle hayatsal ihtiyaçları olur insanların. Ee, bunları kim yapacak diye düşünüyorsunuz. Kimseden hayır yok diye düşünüyorsunuz. Bu bağlamda biraz daha böyle sabrediyorsunuz ama e, gerçekten artık böyle evin içinde arkadaş gibi olmuşsunuz. E, yakın bir arkadaş gibi olmuşsunuz. Evlilik durumunuz maalesef ki bitmiş durumda görüyorum.
E, çünkü bu insan maddi ve manevi yönden gençken e, sizlere çok yapmış, çok çektirmiş. E, bu bağlamda da artık bir soğukluk girmiş araya. Artık onu arkadaşınız olarak görüyorsunuz. Ve e, aslında ondan ayrılmaya kıyamıyorsunuz. Çünkü geçmişe dönem yaşadığınız şeylerden dolayı. Evet, e, sevdiği kişiyi bekleyen bir insan görüyorum burada ve şu şekilde diyebilirim. Evet, bu insan size gelecek. Gelecek ama bazı halletmesi gerektiği işler var. Mesela e, görüştüğünüz kişi evlidir. Bir devlet dairesindeki e, boşanma davasını hallettikten sonra gelir. Ya da ailesiyle arası bozuktur sizin e, için arkadaşlar. Bunları halletmeden size doğru gelemeyebilir. Yani bu bağlamda biraz böyle kum saati çıkmış, kum saatinin çoğu dolmuş ve azı kalmış diyorum. Biraz bekleyin ve sabredin. Evet, bu insan size geri dönüş yapacak ama biraz böyle zamanı çıkmış, gerçekten bu şekilde görüyorum. Su gibi oluyor dileklerinizin hepsi diyorum ve ben artık e, falıma nokta koyuyorum arkadaşlarım. Sizlere hitap edebildiysem ne mutlu bana. E, sizleri gerçekten çok mutlu etmek istiyorum. E, çünkü sizler mutlu olunca ben de çok mutlu oluyorum arkadaşlarım. Destekleriniz ve yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, iki bin yirmi bir yılı Şubat ayının e, son burcuna baktım. Terazi burcuydu arkadaşlar. Artık genel fallarıma geçeceğim. E, her gün atacağım genel fallar. E, fallarımdan haberdar olmak için arkadaşlarım lütfen ve lütfen zil bildirimlerini açın arkadaşlar ki haberdar olabilmek için. E, videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlarım beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Ve en önemlisi de e, kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlarım lütfen ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız diyorum. Ve benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım. Diğer fallarımda görüşmek üzere.